Allah aşkına.
Ya ağzını var, anası yamuk, tek gözü var. Kulağın biri ufak. Sol kulağı ufak.
Bir şey ulan
Kulağın biri büyük de.
kapıyı azıcık, kapıyı azıcık böyle
Oğlanmış bir de.
Mezara verir.
çevirtir ha.
Oğlan, oğlanmış da.
Allah'ın hikmeti.
Ulan biri büyük biri küçük.
Ay ay.
İşte bunların anaları tekenin çocuğu diye.
Hmm.
Bu balandan geldi teke, ondan oluyor gibi.
Emebiliyor mu?
Ememiyor. Ağzını şirin olan böyle.
Dingelmiyor mu yerde?
Tek ayağı mı var?
Ulan nerede? He?
Tek ayağı mı var?
Bir tane daha var ama o öyle değil. O sağlam.
Dingelmiyor mu yerde?
He?
Dingelemiyor mu?
Dinlediyor ya.
Dinget de bir de öyle çek üstüne.
Ah bebeğim.
Dinlediyor da.
Şeyi al sırtından bir dayı. Şunu.
Üşür bir de. Kıyamam.
Anam.
Ah ah ah.
Yavrum ya.
Kıyamam, kıyamam ben sana.
Kalk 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 al dinget. Aşağıdan çek.
Tek göz mü lan o?
Ya böyle oldu baksana ya sana.
Allah Allah.
Ah.
Erkek işte bu dün doğmuş akşamüstü. Bunun tek gözü var, kulağının biri ufak. Çenesi yamuk.
Yüzünü al
Böyle.
Ay.
baksana. Gözünü al.
Baksana.
Allah'ın işi.
Allah'ın işi hikmetine sual olunmaz.
Bak, hiç bak burnu var bak, ucunda bir dudağı var ufacık.
Ah canım benim.
Ya.
Kıyamam ben sana ya. E, kıyamam.
Bak sen tek göz.
Nefes alması da zordur bunun.
Tam üşümesin artık.